Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'teyiz. Sizlere bugün tam müstakil üç artı bir dört yüz on beş metrekare arsa payı sıfır bir villa tanıtımına geldik. Villamızın kat mülkiyeti kurulu, iskan alanı, otoparklı, havuzlu süper bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız ise on üç buçuk milyon. Merkeze, denize bir buçuk kilometre mesafe üzerindeyiz. Hemen arkamızda Milas, Bozbeyik Havalimanı'na giden yol üzerindeyiz arkadaşlar. İşçiliği ve malzeme kalitesiyle süper bir villa yapılmışlar arkadaşlar. Yavaş yavaş villamızın tanıtımına başlayalım. Hemen burada bulunduğumuz alan arkadaşlar otopark alanı. Buraya şu an bir ufak bir tente yardımıyla araçlarımızı gölge alanında muhafaza edebiliriz. Hemen sağ tarafımızda çim alanlarımız var. Sol tarafımızda da üçe yedi olmak üzere çok güzel bir e, havuz alanımız var. Bu yanları da arkadaşlar hemen şenzok alanı olarak kullanabiliriz. Hemen şuralara üç veya şuradan da olmak üzere iki tane beş tane rahatlıkla havuzumuz da şenzok alanı olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen şurada kobra bir e, havuzumuzun suyu akıntısı var. Burada da havuzumuzun arkadaşlar motor ünitesi. Burada hem bunun üstünü kullanabiliriz hem de motoru alt katlarda değil üst tarafta olarak değerlendirilmiş. Bu alanda çok güzel bir bahçe alanımız var. Biz şu taraftan bir tur atalım. Ondan sonra hemen içeriye doğru tanıtalım arkadaşlar. Bakın şu anda aktif olarak çalıştığı üzerinize sulama sistemleri açık, otomatik sistemde arkadaşlar. Güzel bir yan alanda ilk başta girişte bir mıcır alanımız var. Arkadaşım hemen orayı göstersin önce. Mıcır alanımız var. Orada ufak bir alan olarak bırakılmış, taşlık bir olarak. Geri kalan da arkadaşlar burada e, çim alanı olarak. Bunlar ikiz villaydı arkadaşlar. sekiz yüz otuz metrekare burada iki tane arsanın payı vardı. İkiz villa olarak yapıldı. Burası havuzsuzdu. Buraya havuz sonradan eklendi arkadaşlar. Fiyatının bir tık artmasının sebebi de ondan kaynaklı. Hemen bir arka tarafına doğru bakalım arkadaşlar. Ondan sonra villamızın içine gireriz. Dış cephesinde arkadaşlar mineral sıvıyla yapılmış. Binanın etrafı tamamıyla yürüme yürü olarak fayans alanları kullanılmış ve düzenli olarak da çim alanı bırakılmış. Çok hoş bir villa arkadaşlar. Merkeze yakın. Şu an bu civardaki dört yüz dört yüz elli metrekare arsalar arkadaşlar e, rahatlıkla sekiz milyon civarlarına geliyor. E, ortalamada maliyetlerin falan geldiğinde on üç on üç buçuklara falan buluyor. Yani tamamıyla maliyet fiyatını arkadaşlar. Buradası hemen arkadaşlar ısı pompası alanımız için alanımız. Hemen şu duvarın üstünde de arkadaşlar, sundurmanın üstünde de tek motordan oluşmak üzere bütün klimaları orada toplamak için bütün tesisatlarımız hazır arkadaşlar. Dışarıda kamera ve apliklerin için tesisatları da hazır. Şurada da çok güzel çift taraflı bir merdiven girişimiz var. Yavaş yavaş içeriye doğru girelim. <clears throat> Şöyle ben arkadaşımı içeriye alayım. Güzel bizi bir çelik kapı karşılıyor arkadaşlar. Ağır ve herhalde antresit renkte, biraz tozlanmış. Hemen şuradan başlayayım. Şurada bir ayakkabılık vestiyer alanımız var. Gizli kapaklı olarak açtığımızda hatta elektrik tesisatı bile var arkadaşlar. Burada güzel bir ayakkabılık ve e, depo olarak kullanabileceğimiz bir yer. E, hemen girdiğimizde de zaten şurada da bir vestiyer alanımız var. Çok güzel. Evin beyaz mutfak dolaplarından yapılmış. Buralara ceketlerimizi asabileceğimiz ve üst tarafa da ayakkabıları koyabileceğimiz bir çok güzel bir eve hoşluk veren, zenginlik veren bir alan olmuş açıkçası. Hemen buradan salona çıkış yapalım arkadaşlar. Ortalama otuz metrekareye yakın bir salon alanımız var. Önümüzde de hemen büyük derecesinde bir on beş derece açısında da bir, bir balkon alanımız var arkadaşlar. Ana ön cepheye ve yan bahçeye bakmak üzere de iki tane arkadaşlar P V C'den olmak üzere doğramış evimiz var. Evin bütün klima tesisleri, elektrik priz tesisatları yapılmış, ısı pompası tesisatlarımız da yapılmış. Burası salon arkadaşlar. Dilerseniz evde zemin katta oda istiyorsanız mutfağı bu alanı alıp zemin katta da bir oda yaratabiliriz. Villamız da bu ayetten de dört artı bire olmuş oluşuyor. Ee, zemin katta oda isteyenler için de bu ayrıcalık olabilir açıkçası. Bir balkon alanına bakalım, çıkalım. Oradan hemen tekrar içeriye girelim. Burayı isterseniz bir cam balkon yardımıyla kapattığımızda arkadaşlar güzel bir kış bahçesi tarzında da olabilir. Burası da otopark alanımız zaten. Hemen yemek ziyafetimizi yapmak istediğimizde yaz kış masayı kaldırmak istemiyorsak hem de kışınları gittiğimizde şuradan cam balkon yardımıyla kapattığımızda evimizin hem dışarıdaki e, şenzongtur, şemsiyedir ürünlerini de falan kışın buraya muhafaza eder. Buradan çıkıp gidebilirsiniz rahatlıkla. Evin her şeyi tamamıyla hazır. Sadece eşyası alınacak. Yani sinekliklerden doğrama her şeyi otomatik panjurlu. Yani kumandalı sistemle bastığımızda panjurlarımız kapanıyor ve açılıyor arkadaşlar. Güzel bir işçiliği malzemesi güzel. Zeminde altmışa yüz yirmi fayanslar kullanılmış. Biraz koyu tonda şey yapılmış. Basamaklara uyumlu. Evet. Şurada hemen zemin katta kullanılmak için arkadaşlar bir lavabo alanımız var. Bir sadece zemin katta kullanılanlar için, misafirlerimiz için, genel kullanım için güzel bir lavabo alanımız var. Kapımızı sıkıştırmıyor, rahatlıkla açıyor. Burada da klozetimiz var. Güzel bir villa arkadaşlar. Bu fiyatlara, bu ederlere alınabilecek mutfak e, villa arkadaşlar. Burada da güzel bir ayrı mutfak alanımız var arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda beyaz lake kapaklardan yapılmış, siyah kulplar kullanılmış. Çok güzel de bir tezgah yapılmış. Tezgah arası da fayans kullanılmış arkadaşlar. Hoş olmuş. Her zaman beyazın kalıcılığı vardır. Beyaz her zaman e, şeyini sürdürmez. Hiçbir zaman da e, ne denir ona? Yani devamlılığını sürdürmez. Dilerseniz de ileriki zamanlarda bu kapakları arkadaşlar rahatlıkla boyatabiliyorsunuz. Rengini mi beğenmediniz? Yeni renklerden mi yapmak istiyorsunuz? Bu kapakları söküyorlar. Hemen götürüyorlar, fırın boyası yapıp üzerindeki malzemeleri de olmak üzere değiştiriyorlar. İşleri zaten hep aynı. Buraya da bu şekilde değerlendirebiliriz. Hemen bu yan taraftaki mutfağımızın balkon alanına bakalım arkadaşlar. Dilerseniz buraya da bir masa koyduğumuzda evin kahvaltısını sabahları buradan halledip evimizden çıkabiliriz. Ekstra olarak şuraya yapılması gerekenlerden biri benim göz nazarımda arkadaşlar bir havuz arası e, yürüme giriş alanı buradan çok mantıklı olabilir. Şuradan yürüyüp geldiğimizde havuz alanından meşrubat alacağımız zaman evin salonuna ve içine girmeden arkadaşlar rahatlıkla mutfak alanından meşrubatlarımızı alabiliriz. Bu da bir iyi olur. Çünkü ister istemez havuzlu oluyoruz, ıslak oluyoruz ve illaki gıda ihtiyacı oluyor sürekli. En azından şuradan girerek şuradan yardımından almak faydalı olur arkadaşlar. Hemen villamızı hemen şuradan göstereyim. Çok güzel bir zeytin ağacımız var. İki tane. Burada da güzel bir dolgun dolgun. Bu senenin zeytini de alabiliriz. Rahatlıkla yemekliğimizde çıkar arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Yukarıda bizleri üç tane oda bekliyor arkadaşlar. Bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortada ortak kullanım banyo alanımız var. Merdivenleri rahat, da, ra, güzel olmuş, dar olmamış arkadaşlar. Çift ton renk kullanılmış. A, e, Bursa mavisi ve antres, e, şey açık krem renk tarzında renk kullanılmış arkadaşlar. Hemen girişte karşımızdaki ilk gelen odamızdan başlayalım. Büyük bir oda arkadaşlar. Rahatlıkla çift kişilik bir e, villa e, yatak odası sığabilir. Şu tarafa yatak odamızı şey yaptığımızda şuralara da iki tane gardırop yaptığımızda bir tane de aynalık rahatlıkla sığar. Bu odamız arkadaşlar e, kısmi de olsa güzel bir deniz manzaramız var. Arkadaşlar göz, arkadaşım gösterirse sizlere de. Şurada açıdan baktığımızda çok güzel bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Dün şurada bir çekim yapmıştım. dokuz milyon site içerisinde eşyalı dokuz milyon diyor. Oraya da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de hemen buranın bir çekimini yapalım dedik. Evet, yandaki hemen diğer odamıza bakalım arkadaşlar. Burada da bir Fransız balkonu var. Burada da bir kısmi deniz manzaramız var. Burada da ister iki tane tek kişilik çocuk odası olarak, misafir odası olarak kullanabiliriz. İstersek de yine büyük çift kişilik yatak koyup çift kişilik de bir e, gardıropla bu evi de eşyalandırabiliriz. Güzel bir ev. Her evin e, burada da altmışa yüz yirmi seramikler kullanılmış. Her evin alt ve üst tabanı aynı. Sadece bu çıtalar laminat çıtalarından yapmış. Güzel hoşlukluk vermiş arkadaşlar. Geçelim hemen şu karşımızdaki ortak kullanım banyo alanına arkadaşlar.
Güzel bir genişlemesine, uzunlamasına bir duş alanımız var arkadaşlar. Burada rahatlıkla kullanabileceğimiz, duş alabileceğimiz bir alan var. Şurada farklı seramik kullanılmış. Bir tarafta bu tarafta farklı. Çamaşır makinesi yerimiz. Burada da hemen bunun için banyo ihtiyaçlarımız için saklayabileceğimiz çekmece alanımız var. Güzel, pardon. Güzel bir lavabo alanımız var. Ben çekmece sandım. Kapı şey iyiymiş. <laughs> Evet. Güzel. Hemen buradan da ana yatak odasına geçiyoruz arkadaşlar. Vallahi ben kışı özledim. Kış gelsin. Çünkü artık sıcaklarda çekim yapmak insanı çok yoruyor. Biraz böyle nefes nefese getiriyor. Şu an arkadaşlar ana yatak odasındayız. İçerimizde ebeveyn banyomuz var. Rahatlıkla yine burada daha demin de anlattığım gibi çift kişilik bir gardırop alanımız var. Burada ebeveyn banyosunu gösterelim. Ondan sonra hemen şeye geçelim arkadaşlar. Balkonumuza. Kişiye özel ebeveyn banyosu aynı şekilde oradaki gibi duş alanı içerisinde siyah beyaz bir fayans kullanılmış. Diğer yerlerde beyazlı olarak yine güzel bir e, Seramik Sen marka ve E C marka e, duşluğumuz ve lavabo alanımız var. Ahşap tonlarda da böyle güzel bir dolap alanımız var arkadaşlar. Güzel, her şeye düşünülmüş. Havluluktan her şeyine kadar düşünülmüş arkadaşlar. Güzel bir villa. Maliyet fiyatını arkadaşlar, arsa fiyatları çok yükseldi. Çok yükselince de artık bu fiyatlar da artık maliyet fiyatına kaldı. Denize, merkeze yürüme mesafesinde yakınız arkadaşlar. Hemen şu karşımızda e, bir iş merkezi geliyor. Oraya da hemen iki tane altlı üstlü dükkanlar var. Üst tarafları da daire. Yani konutların olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Yapılaşmanın olduğu yerdeyiz. Yani burada rahatlıkla yaz kış e, konutlayabilirsiniz. Merkeze hani direkt yolda arkadaşlar. Hemen aşağıda A yüz bir e, BİM. Ondan sonra yeni yapılan orada da bir çarşı A V M, ilkokul, sağlık ocağı, semt pazarına yakın bir lokasyonu güzel olan bir bölgedeyiz. dört yüz on beş metrekare arsa payımız arkadaşlar. üç artı bir, dilerseniz de dört artı bire çevirebilir. Ayrı mutfaklı, havuzlu, otoparklı, kat mülkiyeti kurulmuş, iskanları alınmış bir villa tanıtımını yaptık arkadaşlar. Burada da bu üst taraflarda da güzel bir sövelerden turuncu renklerde bir ayrıntı verilmiş. Villa dört dörtlük pazarlığımız var. Akbük taraflarında eğer arsanız varsa takasa da alabiliriz. Takas değerlendirmesi de yapılırız. Buraya iletişime geçmek istiyorsanız bizleri aramanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.